Merhaba arkadaşlar, ismim Deniz. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Son dört yıldır da İsviçre'deyim. Buraya nasıl geldim, buradaki tecrübelerim neler, neler yapıyorum? Gelmek isteyenler varsa onların sorularını yanıtlayarak bu konular hakkında konuşuyorum. Umarım videolarımın size yararı oluyordur. Varsa sorularınız mutlaka bana sorular sorabilirsiniz. Videolarımın altına yorum bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, öncelikle bu videoda birazcık maaşlardan bahsetmek istiyorum. Tüm hani genel giderlerden vesaire çok sorular gelmiş. O konular hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle her zaman söylediğim gibi bütün bu konular hangi kantona gitmek istediğinize, hangi kantonda olduğunuza göre çok değişiklik gösteriyor. Örneğin ben ilk geldiğimde Cenevre kantonundaydım. Şimdi ise Kanton Ticino'dayım. E, kanton nedir diye de sormuşsunuz. Hemen hızlıca onu da söyleyeyim. Mesela nasıl Türkiye'de şehirler var veya e, Amerika'da eyaletler var. İsviçre'de de kantonlar var ve bu her kanton birbirinden bağımsız yönetiliyor. Birbirinden farklı kurallara sahip, bazı benzerliklere sahip ama genel olarak da farklı bir dinamik e, içerisinde yönetiliyor. Farklı bir e, yönetim şekli var, öyle söyleyebiliriz. Birkaç ufak e, farklılıklardan da bahsedeceğim örneğin. Mesela Cenevre'de arkadaşlar yaşam pahalı olmasının sebebiyle mesela daha çok talep olduğu için veya daha şehirdeki yapılaşma farklı olduğu için maaşlar, giderler ona göre hesaplanıyor. Kanton Ticino'da da daha bir farklı, daha böyle bir tatil havası, daha bir böyle bir rahatlık, genişlik olduğu için de tüm giderler, maaşlar, kiralar vesaire de buna göre hesaplanıyor. Hani bu tarz böyle farklılıklardan bahsedeceğim birazcık. Ee, hemen şöyle yapalım. Öncelikle hani şey konusunda turist vizesiyle gelmiştim. Nasıl e, çalışma vizesi, çalışma vizesi değil, çalışma izni almıştım. Onu birazcık bahsedeyim. Kısa bir video yapmıştım ama hala sorular var sanki. Arkadaşlar turist vizesiyle geldiğiniz zaman e, bu sizin çalışma hakkınız vesaire olmuyor veya bu vize bir şeye dönüştürülmüyor. Vize dediğimiz şey pasaporta basılan o kağıt, bir böyle etiket gibi. Onunla zaten belli bir dönem e, ülke içerisinde kalabiliyorsunuz ve Schengen vizesi olduğu için Schengen ülkelerine giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Tamamen turistsiniz yani. Tek avantajı benim e, yaşadığım, hani orada hissettiğim avantaj, hani nasıl olsa ülkedeyim, acaba bir şekilde iş bulabilirsem, bir işverenle görüşebilirsem yüz yüze gelme şansında olacağından şansımı yükseltir miydi? Ki gerçekten de yükseltti. E, burada turist olarak gezerken arkadaşlarım dolayısıyla onların e, ne derler aracılığıyla bir iş görüşmesi yaptım. Bir bayandı işverendi ve e, çok olumlu geçti benim açımdan. Tüm e, sürece kendisi zaten sponsor oluyor, başvuruyu o yapıyor. Fransızca dilindeydi Cenevre'de olduğu için. Ve e, neden hani bir İsviçreli veya bir Avrupalı değil de sizi tercih ettiğine dair de bir mektup yazarak tüm gerekli evrakları bir araya koyması ve de yabancılar e, polisine, yabancılar ofisine bu başvuruyu yapması gerekiyor. Yaptı, onay geldi, iş kontratını aldınız ve çalışmaya başladınız. Minimum maaşlardan bahsedeceğim. Mesleğinize göre, ne yaptığınıza göre, yıllık tecrübenize göre hepsi değişiyor demiştim zaten. Minimum arkadaşlar Cenevre'de atıyorum dört bin beş yüz, dört bin üç yüz dört bin vesaire iken e, brüt, belki Ticino'da biraz bile az olabilir. üç bin sekiz yüz üç bin altı yüzleri bile duydum. Ama hani gelin daha böyle iyi olumlu şeylerden e, konuşuyoruz ya. Ticino'da da şöyle bir bazdan bahsedelim. Hani yine dört bin brüt, üç bin iki yüz üç bin dört yüz netlere kadar da baz olarak kabul ediliyor aslında. Yine yaptığınız şeye göre değişmek kaydıyla. Aslında e, hani az bir fark da olmasına rağmen şunu hissetmiyorsunuz. Çünkü giderler ona göre hesaplanıyor ya, hani daha az maaş alıyorum gibi hissedilmiyor. Çünkü e, Cenevre'de atıyorum iki bin altı yüz iki bin yedi yüz kira öderken aslında Ticino'da bin sekiz yüz bin altı yüz gibi kiralar ödüyorsunuz aynı değerdeki bir daire için. E, bu şekilde mesela bir masrafla dengeli oturtulmuş bir farklılık söz konusu. Sağlık sigortasından bahsetmemi isteyen bir e, arkadaş vardı yorumlarda. Evet arkadaşlar, sağlık sigortası ilk ben geldiğimde de beni de çok şaşırtmıştı. Çünkü Türkiye'de alışkın olduğumuzun tamamen dışında bir sağlık sigortası sistemi söz konusu. Nedir bu da? Hani maaşınızdan kesilerek bir sigorta primi vesaire ödenmiyor da sizin seçtiğiniz tamamen kendi keyfinize ve zevkinize kalmış bir sağlık, özel sağlık sigortası ile bir anlaşma yapıyorsunuz. Onun da aylık faturasını ödüyorsunuz. Hasta olun olmayın, ihtiyacınız olsun olmasın hiçbir şekilde fark etmiyor. Zorunlu arkadaşlar. E, bu da yaşınıza göre, sağlık durumunuza göre e, farklılık gösterebiliyor. Seçtiğiniz bir özel sigortaya dahil olarak onun faturalarını ödüyorsunuz ve e, ne zaman ihtiyacınız olursa da oradan tabii ki yararlanabiliyorsunuz. Bununla ilgili daha detaylı konular varsa da lütfen sorabilirsiniz. Çünkü önemli bir konu. Son olarak kısa bir şeyden bahsedeceğim. Maaştan neler kesiliyor? E, işsizlik maaşıyla alakalı ben çok e, yani şaşırdığım ve gerçekten çok pozitif bulduğum bir durum söz konusu. E, çalıştığınız süre boyunca ki minimum bir yıl İsviçre içerisinde belli bir işsizlik e, durumunda geri e, maaş alma hakkınız söz konusu oluyor arkadaşlar. Bir yıl çalıştınız ve bir yılın sonunda bir şekilde işinizi kaybettiniz. Ya işveren sizi işten çıkardı veya siz çok mutsuz oldunuz, sağlıkla ilgili bir sorun yaşadınız, işten çıktınız. Öyle açıkta kalma gibi bir şey olmuyor da işsizlik maaşı oluyor. Bu da genelde normal maaşınızın, çalışırkenki maaşınızın yüzde seksenine tekabül ediyor. Bunu da belli bir süre size devlet, yani o işsizlik kurumu geri ödüyor arkadaşlar. Bunun da şartı işsizlik sürecinde hani böyle çok rahatım kafama göre tatillere gideyim gezeyim değil de işsizlik memurunun da size desteğiyle e, ayda belli sayıda iş başvurusu yapmanız gerekiyor ve çok geçerli bir sebebiniz yoksa da size kabul, sizin kabul edildiğini, size işe almak isteyen işverenin teklifini kabul etmeniz gerekiyor. Bu konuda net olmayan veya işte kaçırdığım, belki söylemediğim bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Varsa sorabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi e, sorularınızı bekliyorum. Bilmek istediğiniz başka konular varsa bunlarla ilgili de bana yazabilirsiniz. Sizi çok selamlıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.